Türkiye'nin şans merkezine hoş geldiniz. Milli Piyango çekilişiyle karşınızdayız. Ben İnci Bakraç, bu akşamki çekilişi canlı yayında sizlere ben aktaracağım. Bugün 30 Ağustos Zafer Bayramı, Zafer Bayramımız kutlu olsun diyerek başlayalım. Bildiğiniz gibi bizler tüm çekilişlerimizi Dünya Piyango Birliği standartlarına ve kurallarına göre gerçekleştiriyoruz. Çekilişi gerçekleştirdiğimiz makinelerimiz de Dünya Piyango Birliği üyesi firma tarafından üretilen son teknoloji çekiliş makineleridir. Milli Piyango çekilişine özel toplarımız şeffaf tüplerimizde yerlerini aldı. Toplar çekilişe başlamadan önce çekiliş heyetimiz huzurunda tartılıyor ve gerekli tüm kontroller yapılıyor. Tüm bu süreç şeffaf bir şekilde gerçekleştiriliyor. Bütün çekilişlerimiz canlı olarak ve her zaman çekiliş heyetimizin huzurunda yapılıyor. Öncelikle kendilerini sizlere tanıtmak istiyorum. Sisal Şans Yetkilisi Sayın Korhan Özgüder, hoş geldiniz. Milli Piyango İdaresi Yetkilisi Sayın Ali Yüksel, hoş geldiniz. Beşiktaş 26. Noteri İmza Yetkili Katip Sayın Ergün Kurt, siz de hoş geldiniz efendim. Hazırlıklarımız tamamsa çekilişe başlayabilir miyiz?
Hazırlıklarımız tamam. Çekilişe başlayabiliriz İnci Hanım.
Teşekkür ediyorum. Çekilişimize başlamadan önce Milli Piyango çekiliş kurallarını sizlere bir kez daha hatırlatmak istiyorum. Milli Piyango çekilişimizin bu bölümünde öncelikle amorti çekilişlerini gerçekleştireceğiz. İki amorti çekilişimizi gerçekleştirdikten hemen sonra tüm kürelerden bir kod çekilişiyle büyük ikramiye çekilişimizi gerçekleştireceğiz. Peki büyük ikramiye miktarımız ne kadar? Bunu açıklamadan önce size bazı hatırlatmalarda da bulunalım. Tüm çekilişlerimizi millipiyangoonline.com sayfasından ve Milli Piyango TV YouTube kanalından canlı olarak takip edebilirsiniz. Ayrıca Milli Piyango şans oyunları uygulamasını indirebilir, tüm oyunları uygulama üzerinden oynayabilir ve sonuçları yine anlık olarak takip edebilirsiniz. Sıra geldi bu akşamki büyük ikramiye miktarını sizlerle paylaşmaya. 30 Ağustos Zafer Bayramı'na özel bu akşamki büyük ikramiye miktarımız tam 80 milyon Türk lirası. Bakalım bu akşam kimin ya da kimlerin hayalleri gerçek olacak? Bizler de büyük bir merakla ve heyecanla o anları bekliyoruz. Sizleri de daha fazla bekletmeyelim, saatlerimizi kontrol edelim. Stüdyoda saatlerimiz 18.44'ü gösteriyor. Bizler Milli Piyango TV YouTube kanalından canlı yayında sizlerleyiz. Ve Milli Piyango'nun ikinci kısmına ilk amorti çekilişimizle başlıyoruz. İlk amortimiz 0 ve 4 arası rakamlardan oluşacak ve 5. küreden gerçekleşecek çekilişimiz. Bilenler 6. küreden gerçekleşecek çekilişimiz ve bilenler 320 Türk Lirası'nın sahibi olacak. Efendim, Milli Piyango'nun ikinci kısmına başlayalım. 3. Evet, böylelikle ilk amortimiz belirlendi. İlk amortimiz 3 oldu. Sıra geldi ikinci amorti çekilişimize. İkinci amortimiz 5 ve 9 arası rakamlardan oluşacak ve 7. küreden gerçekleşecek çekilişimiz. Bilenler yine 320 Türk Lirası'nın sahibi olacak. Herkese bol şans. 6. Evet, böylelikle makinemiz ikinci amortiyi de belirledi. İlk amortimiz 3, ikinci amortimiz 6 oldu. Sıra geldi o heyecanlı anlara, büyük ikramiye çekilişine. Az önce de belirttiğim gibi makinemiz tüm kürelerden tek bir kod çekilişi gerçekleştirecek ve bilenler tam 80 milyon Türk lirasının sahibi olacak. Tüm Türkiye'ye bol şans diliyoruz. 0 5 2 7 7 7 7. Evet, o sihirli rakamlar belli oldu. Ben o şanslı numaraları sizler için bir kez daha tekrar etmek istiyorum. 0, 5, 2, 7, 7, 7 ve 7. Çekiliş heyetimiz çekilişin kapanış işlemleri için tutanağı imzalıyorlar. Kendilerine bizlere bu çekilişte eşlik ettikleri için teşekkür ediyoruz. Bir sonraki Milli Piyango 9 Eylül'de saat 17.30'da gerçekleştirilecek. Ayrıca bu akşam saat 20'de 10 numara çekilişiyle Milli Piyango TV YouTube kanalından canlı yayında sizlerle olacağız. Eğer sizler de bu heyecana stüdyoda ortak olmak isterseniz sisalsans.com adresinden seyirci ol butonuna tıklayabilir ve başvurunuzu gerçekleştirebilirsiniz. Yalnızca 18 yaşını doldurmuş olmanız yeterli. Yeniden görüşünceye dek şimdilik hoşça kalın. Bayramınız yeniden kutlu olsun. Şans sizinle olsun.
Tüm Milli Piyango oyunlarının çekiliş sonuçları millipiyangoonline.com'da ve mobil uygulamamızda. Kazançlarını bilet üzerindeki QR kodu okutarak Milli Piyango Şans Oyunları mobil uygulamasından veya millipiyangoonline.com'dan görüntüleyebilirsin. Milli Piyango, herkesin şansı.